Şimdi burada Taliban iktidara geldi mi? Geldi. Şimdi bazıları kızıyor Taliban'la ne ilişki kuracaksın diye. Taliban'la ilişki kurmazsan orası daha radikalleşir.
Profesör Doktor Emin Gürses, Türkiye'nin kendi bölgesel çıkarları ve Afganistan'ın geleceği açısından Taliban'la görüşmesi gerektiğini söyledi. Emin Gürses, A B D'nin Afganistan'dan çekilse bile bölgeye dönük kaos planlarının devam ettiğini belirtti. Asya'da Türkiye, İran, Rusya, Çin, Pakistan ve Afganistan arasında oluşacak işbirliğinin A B D planlarını boğacağını vurguladı.
Taliban'la iyi ilişki kurarsan Çin'in yaptığı gibi bunlarla iyi geçinirsin. Oradaki insanların yaşam koşullarını nasıl geliştirirsin? Kavga ederek gelişmedi.
Hı hı.
yirmi yıldır Amerika orada. Bir, bir adım ileri gitmedi burası.
Doğrudan devlet başkanları, cumhurbaşkanları Afganistan'daki olay konusunda Xi Jinping Putin'le, iran Cumhurbaşkanı'yla, Erdoğan diğer liderlerle sürekli bir görüşme halinde.
Bu Amerika şimdi Amerika şimdi buradan çekilirken kurduğu planı, eğer bu işbirliği olursa Amerika boğulur bu planı burada.
Diyorsunuz ki Asya İşbirliği olursa A B D A B D'nin planları bozulur.
Bozulur.
Ankara Kriz ve Siyaset Araştırmaları Merkezi Başkanı Doktor Mehmet Seyfettin Erol, Taliban'ın yirmi yıllık süreçte geçirdiği değişime dikkat çekti. Artık bölge ülkeleriyle meşru ilişkiler geliştirmeye çalışan yeni bir yapı var dedi.
Karşımızda yeni bir Taliban var. Hem ülke içinde hem de uluslararası arenada meşruiyetini oluşturmaya çalışan bir e, yapı durumunda. Afganistan'ın bütünlüğü ve bölgeyi de içine alan daha geniş bir e, işbirliği çerçevesinde bir politika geliştirmeyi hedeflediğini görüyoruz. Bu, bu kapsamda Çin'le olsun, Rusya'yla olsun ve Türkiye bağlamındaki yaklaşımlar olsun zaten bunun somut sinyallerini veriyor.
Ulusal Strateji Merkezi'nden Utku Reyhan, Afganistan'da yaşananların Taliban önderliğindeki Afgan halkının yirmi yıllık A B D işgalini sona erdirmesi olduğunun altını çizdi. Reyhan, Türkiye'nin ve diğer Asya ülkelerinin Afganistan'la geliştireceği işbirliğinin bölgenin istikrarı ve A B D etkisinin sonlandırılması açısından önemine dikkat çekti.
Rusya'nın açıklamasına baktığınız zaman orada DAEŞ dahil batılı ülkelerin desteklediği yirmiye yakın cihatçı grup var. Taliban'ın varlığı orada bu cihatçı grupların yayılmasını engel, engelleyecek bir unsurdur diyor. Çin'e bakıyorsunuz, Doğu Türkistan İslam Partisi denen, e, Türkiye'nin de terör örgütü olarak tanıdığı yine Selefi cihatçı bir e, örgütün Çin de Taliban'la bunlara karşı ittifak halinde. Orada terör gruplarının yeniden alan bulamaması için ve göçün engellenmesi için Afganistan'da istikrarın sağlanması çok önemli. O halde bu tehdidi kaynağında engellemek gerekiyor. Türkiye Taliban'la, dolayısıyla artık Afganistan'la ilişkilerini NATO dışı yöntemlerle kurmak zorunda bundan sonra. Şu an itibariyle artık meşru hale gelmiş olan yeni Afgan yönetimiyle ilişki içerisinde olması lazım.